Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir çocuk projeksiyon cihazı incelemesi yapacağız. Kutunun üzerinde yazan mini projektör. Bu aslında projeksiyon cihazı olarak geçmiyor. Ve çocuklar için Mioji markasının ürettiği bir cihaz. Bunun haricinde bir marka daha var. Tam bilmiyorum ama benim hoşuma bu cihaz gitti. İncelemesini yaptım. Yaklaşık üç dört saatten beri birkaç çizgi film izledim, müzik dinledim. Güzel bir cihaz. Size tüm özelliklerini şimdi inceleyeceğiz. Şöyle cihazı göstereyim ben. Mini projeksiyon projektör cihazı olarak geçiyor. Çocuklarınız için yani doğum gününde veya hediye olarak alabileceğiniz bir cihaz. Güzel. Ben de şimdi incelemesini bitirdikten sonra bunu bir hafta kadar daha test edip ondan sonra ufak bir yeğenim var. Ona hediye edeceğim. Cihazımız hem video hem de müzik oynatma özelliğine sahip. U S B'den bağlantı yapabiliyorsunuz. Micro U S B girişi var. Ayrıca cep telefonunuzu bağlayıp yansıtabiliyorsunuz. Üzerinde kontrol tuşları bulunmakta. Şekil olarak, tasarım olarak, renk olarak gayet güzel. Farklı renk seçenekleri var. Ee, benim zaten ben biliyorsunuz Fenerbahçeliyim. Sarı ve mavi rengi tercih ettim. Yani Fenerbahçeli olmasanız bile gayet hoş renkler. Zaten çocuk için alınan bir cihaz. Pembe renk seçeneği de bulunmakta. Eğer kız çocuğunuz varsa pembe renk seçeneği onun için daha güzel olacaktır. Yani erkek çocuğunuz varsa onun için mavi tercih edebilirsiniz. Hadi geçelim kutu açılımı ve kurulumuna. Arkadaşlar ben cihazı çıkardım. Zaten cihaz böyle tek bir parça. Biliyorsunuz kutu açılımlarını ben pek sevmiyorum. Hani öncesinde açıp bir incelemem lazım. Ürünün detaylı özelliklerini videoda zaman kaybetmek istemiyorum. Kutu içeriğinden sizin öne dikkat edeceğiniz, kullanabileceğiniz iki tane parça çıkıyor. Bir tanesi projeksiyon cihazının kendisi, diğeri de bu ara kablosu. Ara kablonun Type-C olması gayet güzel. Micro S D değil, Type-C. Ee, yenilikçi olmuş ve şu şekilde bir uzunca bir kablo. Ben bu kabloyu daha kullanmadım hiç. Kendi kablomu kullandım. Telefonum da Type-C'ydi. Şöyle içinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Bakın bu tarz cihazlar Çin'de üretilir fakat Türkçe kullanma kılavuzu koymazlar. Bu cihazın Türkiye'ye verdiği önemi gösterir. Eğer bir cihazın içinden Türkçe bir kullanma kılavuzu çıkıyorsa bilin ki o cihazın distribütörü, yani cihazı Türkiye'ye getiren firmadan da destek alabilirsiniz demek. Ee, bunun linkini vereceğim size satış için. N on birde satışı var. Sherman'da satışı var. Sherman dediğimiz firma bunu Türkiye'ye getiren firma. Zaten ulaşabiliyorsunuz. Cep telefonu numarası ve WhatsApp iletişim hattı var. Zaten bir markanın WhatsApp iletişim hattı varsa demek ki nedir? Desteğini alabileceğiniz bir markadır. Ee, ben bu konuda biraz takıntılıyım. WhatsApp iletişim hattı olması lazım. Bu cihazı ilk kutusundan çıktığı zaman koruyucu üst kısmı şöyle içinde bir tane daha var. Alttan ve üstten şöyle zarar görmesini engelleyecek kauçuklarımız var. Bunları da kenara alalım. Hızlıca incelemesine geçelim. Evet, şöyle cihazı bir genel olarak tanıtayım. Bakın şu bunun merceği yakınlaşıyor, uzaklaşıyor. Odağını ayak-, ayarlıyorsunuz ve gerçekten kullanmak gerekiyor. Projeksiyonun bakın şu detaylı özelliklerini arkada kullanma kılavuzunda olduğu gibi arkada da verilmiş. Hemen hızlıca bunu göstereyim, ondan sonra geçelim. Model P bir modelmiş. T F T L C D ekranı var. Ee, kontrastı iki yüze bir piksel çözünürlükleri verilmiş. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen desteklediği. Bunun yanında burada dikkat etmemiz gereken şu ekran boyutu yirmi dört inç ile altmış inç ki yirmi dört inç görüntüyü veriyor. Şu an benim karşımda iki tane yirmi dört inç monitör var. Onlarla kıyaslarız birazdan. Micro U S B girişi, Type-C ve U S B girişi bulunmakta. Ağırlığı hafif, çocuğun rahatlıkça kaldırabileceği şekilde. Şu cihaz çok ısınmıyor. İnternetten bir cihaz incelemesi daha incelemiştim. Buna hani çocuk projeksiyonu deyince alınabilecek iki ürün var. Diğer ürün ısındığını görmüştüm hani videoda. Adam yani yarım saat kullanmıyor. Cayır cayır ısınıyordu. Mioji markasının burada Sherman kendi internet sitesini koymuş. Zaten şu internet sitesinden de ürünü satın alabilirsiniz. Ha, derseniz ki buraya üyelik açmakla uğraşmayacağım. Adamlar N on birde de aynı fiyattan satıyor. Farklı sitelerde de var. Sadece marka yazmanız yeterli. Şöyle arkasına baktığımız zaman U S B girişi var ki ben buradan bir U S B flash belleğime hem çizgi film hem müzik vesaire yükledim. Ee, bunu zaten yeğenime vereceğim. Ufak o çizgi film izler. Onun seveceği çizgi filmleri yükleyeceğim. Cep telefonu bağlantısını, e, yine buradan yapıyoruz. Bakın şuradan cihazımızı şarj ediyoruz. Buradan micro S D girişinden ise micro S D kartımızı takabiliriz ki, e, daha iyi olur. Hani çok da ufaksa bunu söker, görüntü gider. O yüzden micro S D kart direkt içine giriyor. Kullanımı daha kolay olur. Hani eli ayağı çarpmaz en azından. Bunun dışında gösterebileceğimiz şuradan bir speaker çıkışı var. Kontrol tuşları yukarıda. Şimdi hemen takalım, çalıştıralım. Ya ben özellikle şu kullanma kılavuzunun Türkçe olmasına bayıldım. Yani herkes, e, Çince çıkan veya İngilizce çıkan, e, kullanma kılavuzlarını okuyamayabilir. Şurada desteklediği ses formatları. Ben M P üç yükledim müziği. İçine flash belleğimin içine M P üç müzik attım. Video olarak da M P dört video indirdim. Videoda tüm formatları destekleyeceği söylüyor. Burada cihazın kullanımı ile ilgili isterseniz videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Genel bilgilendirmeler burada yapılıyor. Şurada dikkat edilmesi gereken noktalar var. Hemen cihazın kurulumunu çok hızlı yapacağız. Bakın benim telefonumun şarj aleti. Hani şu an video çektiğim telefonumun Type-C. Yaptığım işlem şu. Bakın geliyorum. Type-C'den şuraya bağlıyorum. Bunu da elektriğe takıyorum. Hani şunu söylemek çok yerinde bir tabir olur. Tam bir çocuk oyuncağı. Şöyle bir güç ışığı var. Yandı. Hemen çalışmıyor. Bir kere şu tuşa basmanız yeterli ve o kadar hızlı açılıyor ki. bir, iki, üç, üç saniye sürüyor açılması. Şuraya bakmayın. Eğer çocuğunuz çok küçükse eline vermeyin. Hani, e, bu da belli bir yaşa ulaşmış çocuklar için, hani beş altı yaşında çocuklar için uygun olabileceğini düşünüyorum. Hani yaş sınırlaması olarak şöyle düşünün. Çocuğunuz buraya bakmasın, gözüne zarar verebilir ki az önceki şu dikkat kısmında da yazanları durdurup okuyabilirsiniz almadan önce de. Bakın bu kutusunu da altına yükseltme olarak kullanacağım. Bu arada içinden çıkan ıvır zıvır ne varsa hepsini kutuya koyuyorum ben. Genelde böyle bir alışkanlığım da var. Kutusunun kapağını kapattım. Hemen geleceğim projeksiyonumun altına koyacağım. Şurada karşı duvara vereceğiz. Zaten direkt yansılı görüntü. Bir de U S B belleğim vardı, içine müzik ve videoları yüklediğim. Ya bir şey diyeceğim, ortam çok güzel oldu ya.
Bakın projeksiyonun görüntüsü şu şekilde. Şöyle uzaklaşayım. Bakın burada benim iki tane yirmi dört inç ekranım var. Ve yirmi dört inç görüntüyü elde ettim. Birazdan tavana da yansıtacağım bunu. Bunun güzel yanı, bakın şu monitörlere baktığınız zaman bir ışık yayıyor. Kaynağından ışık yayıyor. Arkada bu bunun paneli var. Oradan aydınlatma yapıyor. L E D olduğu için. Ama burada görüntüyü duvara yansıtıyorsunuz. Çocuğunuzun gözüne zarar vermiyor ki. Çocuğunuz şuradakine gelip bakmazsa gözüne zarar vermez. Yani direkt bunu sizin kontrolünüze izlerse, yansıtırsanız ufak bir oyuncak. Doğum gününde veya çocuğunuza hediye alabilirsiniz bunu. Gayet güzel bir cihaz. Bir de hiçbir işlem yapmadığınız zaman bir süre sonra sanırım kendi uyku moduna giriyor. Uyku modundan ben şöyle çıkardım. Güç tuşuna basıyorum bir kere. Kapanıyor. Bir daha basıyorum. Ama video izlerken kapanmıyor. Şimdi daha karanlık bir ortam izi elde etmek için monitörlerimin ışığını kapattım. Perdenin arasından süzülen bir ışık var. Şurada görüyorsunuz. Hatta şöyle tavana doğru yansıtayım. Bakın görüntüyü görüyorsunuz. Ne kadar geri çekerseniz projeksiyon, yani projektörün mantığı da böyledir. Görüntü büyür. Fakat bazen ince ayar yapmanız gerekebiliyor şu ayarlardan, ayarlar kısmından. Şimdi gelelim video açalım bir tane sizlerle beraber. Şu üzerindeki ok tuşları var ya, sağ sola gidiyor bakın. Artı eksiyi de kullanabilirsiniz. Settings'te dil seçeneği var. Bunun bir İngilizce, bir de hemen şöyle açalım, Çince dil desteği var. Videonun üstündeyken bakın üzerinde ok tuşu var. Şöyle göstereyim sizlere. Ya artı eksiyle ileri geri yapabiliyorsunuz. üç tane menü var. Çocuk oyuncağı dediğim gibi. Tıklıyoruz buraya. Bir tane çizgi film açalım. Tabii şöyle flash belleğim vardı. Onu da U S B girişinden takacağım. Ya kullanımı inanılmaz kolay. Sadece güce takıyorsunuz. Yani telefonunuzu şarja takmak ne kadar kolaysa bunu da şarja takıyorsunuz bir nevi. Bir de yüksek gerilimle çalışmıyor. Direkt telefon şarj aletiyle çalışıyor. Hani elektrik konusunda da size problem çıkarmayacaktır. U S B belleğinizi takıyorsunuz üstüne. Burada video kısmındayken U S B belleğin içine tabii video yüklemeniz gerekiyor. Ya da telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Şöyle bakın şu tuşla da ileri geri tuş var ya, ya da artı eksi de kullanabilirsiniz. O ses açmak için kullanılıyor. Üzerinde şöyle yön tuşu var. Zaten üzerinde topu topu yedi tane tuş var. Yukarı aşağı şunları yapıyoruz. Yukarı aşağı. Bir tane video açacağım size. OK tuşuna basıyorum gelince üzerine. Ya benim yaşım epey var. Bizim zamanımızda e, Şirinler vardı. Pokemon vardı. Onlar gibi çizgi filmleri yükledim içine. Bakın şöyle Şirinlere. Şu an sesi beşte. Yani ne kadar çıktığını görebiliyorsunuz. Epey büyük yüksek. Şöyle açıyorum. Sesini yükseltiyorum. Videonun sesine de bağlı geçiyor. Epey bir yüksek çıkıyor. Hatta video değiştirelim. Bakın şurada bir şey var ya. Bu videoyu izlerken beğenmediniz. U S B belleğin içindeki bir sonraki videoya geçmek istiyorsunuz. Bakın hemen üzerinde şöyle bir tuş var ya. U S B belleğin içindeki bir sonraki videoya geçer. Şuna bastım geçiyor. Zaten üzerindeki tuşlar sınırlı. Bir videoyu izlerken diğer videoda kolaylıkla geçebiliyorsunuz. Yine bu şirinler videosu koymuştum içine. Biraz daha geri aldıkça görüntümüz büyüyecektir. Tavana yansıtabilirsiniz görüntüyü. Bakın şöyle tavanda göstereyim size.
Tavana görüntüyü verip devasa bir ekran da elde edebiliyorsunuz. Bakın tavana yansıttım bu sefer. Hani duvara, tavana, artık evinizin boyası beyazsa daha güzel görüntü elde edeceksiniz. Ha, gündüz çözünürlüğü kötü arkadaşlar. Bununla ilgili bir şey yapamam ışık altında ama karanlık ortamda ışığınızı kapatın. Çocuğunuz için güzel bir oyuncak. Hani çözünürlüğü güzel, büyük bir ekran elde edebiliyorsunuz. Ee, geri geldikçe mesela ekran büyüyor. yirmi dört inçten yani e, kutu üzerinde altmış inç yazıyordu. Kutu üzerine yazan altmış inçe kadar görüntü elde edebilirsiniz. Fakat kırk inç ideal olacaktır. Zaten çocuğunuz için dediğim gibi karanlık ortamda güzel görüntü veriyor. Aydınlık ortamda kullanamazsınız. Yani iyi verim alamazsınız diyeyim. Şimdi çizgi film bu şekildeydi. Yani az önce size gösterdim ya. Videoyu izlerken beğenmediniz mi? Şu tuşa basıyorsunuz. Hiç geriye gelmeden bir sonraki videoya geçiyor. Ha, geriye geçeceğim derseniz, geri gideceğim derseniz onu da göstereyim size. Şurada bakın geri tuşu var. Hemen şöyle. Buna bir basıyorsunuz, çat diye geri geliyor. Ve şu ekran sizi karşılıyor. Bu ekranda yani basit bir ekran. Yine burada şu tuşu kullanarak üzerindeki aşağı inebiliyorsunuz. Bir geri daha yaparsanız bu sefer sizi bu ekran karşılıyor. Ana menüsü bu. Oldukça basit. Biri video, biri müzik. Ha, bunu yetişkin insanlar bile kullanabilir. Gelirsiniz buraya, müziğe gelirsiniz. Müziğin üstündeyken OK tuşuna tıklıyoruz. Ve burada istediğimiz müziği açıyoruz. Ben bunun içinde M P üç formatında müzikler yükledim. M P üç desteklediği için. Mesela atıyorum şu bunun üzerine geldik. OK'ye basıyoruz. Hani böyle bir ekrana, sesi bile şu an yarıda, yani şu an on beş yarıda, güzel. Diyelim Doğu Ekspresi'nde kız arkadaşınızla beraber gidiyorsunuz. <laughs> Ekranı odayı karartıp cama, simsiyah cama bu görüntüyü verebilirsiniz. Ne bileyim, benim aklıma böyle e, biraz daha şeyler geldi. Şöyle tavana verebilirsiniz ya da evde oturuyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Ee, hani burada müzik aça, akarken yani romantik bir ortam elde edebilirsiniz. Karanlık ortamda çok güzel bir görüntüsü var. Beğendim yani ben. Bir sonraki müziğe geçmek için yani bir nevi müzik kutusu. Hem çocuklarınız için mini bir projeksiyon, hem bir nevi küçük bir müzik kutusu. Üzerindeki OK tuşuna basarak müziği durdurabiliyorsunuz. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Karanlık ortamdaki performansı ilk gündüz test ettim. Hani beğenmemiştim aslında açıkçası. Çünkü neden görüntü alamadım. Yani beğendim. Bunun üstüne e, masal hikayeler yükleyip çocuğunuz gece uyurken tavana yansıtıp çocuğunuzu onu izleterek uyutabilirsiniz. E, veya böyle bir ekranda sadece ses yansıtabilirsiniz. Yani YouTube'dan hikaye, masal tarzı şeyleri indirip çocuklarınız için ninni indirip hem de görüntülü olursa bunu yansıtırsınız tavana. Çocuğunuz onu izleyerek gözünü yormadan, direkt gözüne ışık almadan, bakın şu an duvara yansıyan bir görüntüyü izleyerek uyuyabilir. Ee, yani bu anlamda güzel olabilir. Hem sürekli kullanabileceğiniz hem de çocuklarınız için oyuncak olabilecek bir şey.
Ya da misafir çocukları geldi. Çocukların hepsi toplandı. Flash belleğinize bir saatlik dört beş tane çizgi film yükleyip karanlık bir odaya koyun. Başına da çocukları oturtturun. İzlesinler yani. Her şey sizin hayal gücünüzde kalmış. Bu arada Türkçe karakterleri de desteklemiyor. Onu da söyleyeyim. Attığınız müzik veya filmlere Türkçe karakter isimler vermezseniz tam olarak görüntüleyebilirsiniz. Kullanım amacı tamamen sizin hayal gücünüze bağlı değişir. Şuna size kesinlikle baştan söyleyeyim. Kesinlikle profesyonel bir cihaz değil. Çocuklar için yapılmış. Ama gece uyurken müzik dinlemek için, yani böyle kafa dinleyici bir şeyler yüklersiniz. YouTube'dan içeriği indirin veya telefon bağlayıp kullanabilirsiniz. Yani ışığı açtığınız zaman görüntü gidiyor çünkü lümeni yüksek değil. Şimdi telefon nasıl bağlanır bundan bahsedeceğim. Tabii çıkış yapmak için şu geri tuşunu kullanıyorum. Ana sayfaya geliyor, ana sayfaya geliyor. Ee, cihazımı şuradan direkt U S B'sini çıkartıyorum. Bunun yerine telefon bağlayacağım. Şimdi içinden çıkan kabloyu kullanabilirim. Aynı zamanda telefonunuzu şarj ediyor. Takılır takılmaz. Şu an şarj modunda. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Bunu görüntüle diyoruz. Şimdi buradaki uygulamayı yükleyeceğiz. A P K olacak. Neden? Çünkü Google Play'de yok bunun uygulaması. Download A P K diyoruz. Biraz da video uzadı ama artık idare edin. İniyor. Çünkü tüm ayrıntılarını anlatmaya çalışıyorum. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa size özel video çekerim. Atıyorum telefon nasıl bağlanır detaylı anlat dersiniz. Bunun videosunu çekerim. Yükle diyoruz. Kullanımı ile ilgili ne sorarsanız sorun. Bunların tamamına tekrar bir video sizler için çekerim. Biliyorsunuz ben video çekmekten pek üşenmiyorum. Sevdiğim için hızlıca içerik üretebiliyorum. Yorumlarda sadece bir kişi bile istese bazen ona özel içerik üretebiliyorum dediğim gibi. Şu an uygulamamız yüklendi. Şöyle aşağı doğru çekelim. Şimdi şunu söküyorsunuz, takıyorsunuz. Şöyle bir bildirim geliyor. Bu bildirimi aksesuarı işlemek için ne diyelim? Uygulamayı seç diyelim ya da şöyle diyelim. Daha sonra onu kalıcı yaparız. Ekranımızı yansıtacağız. Şimdi başlatıyoruz. Telefon ekranını yansıtalım bir de. Yani herkesin U S B belleği olup içine atamayabilir. Telefonunu nasıl yansıtacağını göstereceğim. Evet, bu olayı sevdim. Telefonu da yansıtabiliyoruz. Telefonun ekranı kapandığı için görüntü de gitti. Bakın şöyle ana sayfamız geldi. YouTube'dan bir şeyler açayım. Yine çizgi film açalım çocuklar için ya da kendi videolarımdan bir tanesini açayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani bu biraz daha metin içeren video olduğu için görüntü pek belli olmuyor ki dediğim gibi profesyonel bir cihaz değil. Yazı okuyamazsınız bundan. Yani bu çocukları eğlendirmek için yapılmış bir cihaz. Telefondan da görüntüyü yansıtınca böyle oluyor. Telefondan e, yani görüntüyü yansıtmak ister misiniz bilmiyorum ama U S B bellekle kullanmak bana ya da micro S D kartla kullanmak daha mantıklı geldi. Neden? Onu da söyleyeyim. Yani telefonunuzu sürekli çocuğunuza veremeyebilirsiniz. Kendiniz iş aramaları gelir. Kendiniz kullanıyorsunuz. Sosyal medyada geziniyorsunuz. Veya kendi işiniz için kullanıyorsunuz. Ama telefonlara gören görüntü güzel. Yani gece sizi tatmin eden görüntüyü alırsınız. Tam karanlık ortamda alırsınız. Işık alan ortamda sizi tatmin eden görüntüyü alamazsınız. Bunu peşinden ben söyleyeyim. Sonra videoda yanıltmadın, yanıltma <laughs> bizi demesinler. Çocuklara oyuncak alırsan dünyanın parasını veriyorsunuz. Hani bu da alınabilecek bir oyuncak gibi düşünebilirsiniz.
Yani gece çocuğunuz uyurken buradan video açabilirsiniz. Şöyle telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Micro S D giriş olduğunu söylemiştim. Ben cihazı sevdim. Hem telefondan, hem flash bellekten, hem micro S D karttan bunun içindeki içerikleri izleyebiliyoruz ki YouTube'dan indirirken de garanti olsun diye yedi yüz yirmi p indirdim ki yedi yüz yirmi p videolar yeterli. Çok yüksek çözünürlüklü videoları açmaz diye düşünüyorum. Ki ben yüklerim dört K çekimlerim falan vardı. Onları açmaya çalıştım. Açmadı. M P üç müzikleri de M P üç tercih ettim. Onları da açtı. Yani güzel bir müzik kutusu, güzel bir çizgi film kutusu. Yani çocuklar için güzel tasarlanmış bir alet diyebilirim. Umarım alan arkadaşlar da memnun kalır. Küçük bir cihaz. Bakın benim elim kadar, el kadar. Şöyle bir askı yapmışlar. Güzel bir kemer. Güzel düşünülmüş bir ayrıntı. Çocuğunuz bunu oyuncağı gibi kullanacağı için böyle bir şey yapmışlar. Kumandası da üzerinde, kaybolma gibi bir riskiniz yok yani. Ha, YouTube'da ilk defa incelenen bir ürün. Baktım YouTube'da da incelenen olmamış benden başka. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorum kısmında sorabilirsiniz veya doğrudan bu ürünü bakın şu internet sitesine girip e, WhatsApp destek hattından veya canlı desteği vardır. Oradan destek alabilirsiniz. Ürünle ilgili sormak istediğiniz tüm soruları şu en alt satırda gördüğünüz internet sitesine sorabilirsiniz.